Sevgili arkadaşlar, Fuzuli Türkçeci Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün çok küçük bir konuğumuz var. Konuğumuzu yerinde ziyarete geldik. Odasında ağırlıyor bizi Uygar. Uygar bebek. Merhaba de. Fuzuli Türkçeci'nin en küçük, en minik konuğu olacak kendisi. Peki biz bugün Uygar'la ne yapacağız? Sevgili arkadaşlarım, bildiğiniz üzere burası bir eğitim kanalı ve biz de sizinle Türk Edebiyatı'nın o büyülü, olağanüstü devlerin, canavarların, perilerin olduğu diyara, yani masal diyarına gideceğiz. Masalı anlatmak için de en küçük, en uygun, en munis adayım küçük bebeğim Uygar. Uygar 6 aylık. Şu an bildiğiniz üzere gelişim psikolojisinden de çoğu meslektaşım hatırlayacaktır. Bebeğimiz oral dönemde. Bu dönem onun gelişimi için ve 6. ay kısmen oturabildiği, oynayabildiği, bizleri anlayabildiği, etrafıyla yeni yeni tanışıklık edebildiği bir dönem. Şimdi bugün size masal anlatacağız ama masalı aynı zamanda da bebeğimize anlatacağız. Düşündüm, çok da araştırdım. Acaba ona dimağımdan bir masal mı anlatmalıyım yoksa Türk Edebiyatı'nın güzide eserleri arasından seçip mi masal anlatmalıyım diye. Yaptığımız araştırmalar sonucunda en verimlisi çocuğun bilinçaltında da tanışıklık etmesi adı altında kitap üzerinden masal okumanın onun gelişimini daha iyi, daha olumlu etkilediğini öğrendim. Tabii ki şu dönemde oyuncakları kadar çekici gelmeyebilir ama yavaş yavaş artık masala, kitaba, zihinsel gelişimini aktive edebilecek her türlü renkli olağan dünyaya açıldığı bir süreçte bebeğim. Ve ben de onun için şimdiden kitap okuma kültürünü en küçük yaşında, yani ağacı yaşken eğitebileceğimiz, tomurcukken diriltebileceğimiz bir döneme, yani bebeğimin 6 ayına gittim. Anneler de umarım bu konuda benimle hemfikirlerdir. Şimdi isterseniz bebeğinize masal anlatabilirsiniz. Bunu hafızanızdan veya daha önceki geçmiş öğretilerinizden çok beğendiğiniz bir masalı da anlatarak tercih edebilirsiniz. Ama ben bugün özellikle kitap okumakla ilişkilendirilebileceğimiz, buradaki kelime hafızasının, kelime dağarcığının, sözcüklerin farklı kullanımının daha iyi olabilmesi adına, daha iyi gelişim gösterebilmesi adına kitaplardan okumak istedim. Peki ne yapacağım? Öncelikle size masal türünden bahsetmek istiyorum. Masallar biliyorsunuz gelişimini ve oluşumunu Antik Yunan ve Hint edebiyatı, Arap Fars edebiyatı dediğimiz kültürde başlatmış. Bizim kültürümüzde de gelişimini son yıllarda fazlasıyla tamamlamış ve bunun üzerine yakın tarihimizde Saim Sakaoğlu Pertev Naili Boratav ve benim çok sevdiğim Masalcı Baba lakabıyla bildiğimiz Cumhuriyet döneminin aydın isimlerinden bir tanesi olan Eflatun Cem Güney masallarını tercih ettik. Bunun yanı sıra bir de Ahmet Ümit'in Masal Masal İçinde kitabı var. Bu Uygar'ın odasında zaten rafında yer edinen bir kitap ve göreceksiniz. Ben hemen onun orijinal serisiyle birlikte Don Kişot kitabını da koydum. Tabii ki bebeğimiz bu süreçte masal kitaplarını veya olağan klasikleri okumayacak ama en azından aşina olabilmesi adına, en azından kendi ortamında bireysel ve hür hissetmek istediği ortamında kitaplarla tanışık edebilmesi adına bunu yaptık. Aynı zamanda çocuğumuzu çok fazla kitaplarla da boğmak istemiyoruz. Etrafımızda pek çok oyuncak var. Çünkü onun zaten şu an algı gelişimi itibariyle yeni yeni seslere, renklere adapte olduğu bir süreç. Bu adaptasyon süreci içerisinde de bebeğimize özellikle biz masal kitapları, masallar, hikayeler, öyküler okumayı seçtik. Şu anki videomuzun saatini, yerini ve konumunu tabii ki Uygar belirliyor. Bu videoyu çekebilmek de bizim için son derece elzem bir süreç. Çünkü karnı tok olacak, sırtı pek olacak, altı temiz olacak, uykusunu almış olacak. Bakalım kaç dakika dayanabileceğiz birlikte. Ama benden size nacizane bir tavsiye. Evet, sesler de çıkarıyor. Şimdi bu sesler çıkardığı dönemle ilgili olarak yeni yeni sesler, yeni yeni kelimeler, kendini ifade edebilme, ileride sorgulayan, merak eden, öğrenen bir birey olmasını istiyorsak kitaplarla, kelimelerle, duygu, düşünce ve hayal dünyasını zenginleştirecek olan eserlerle tanıştırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çok mu anlayacak? Bence anlamayacak ama farklı kelimeler ve farklı duyu tınılarla birlikte bebeğin bu sürece bence merak duyacak ve ben bunu onun düzenli günlük bir rutini haline getirmeyi amaç ediniyorum. Bu sayede evet oyuncaklarla oynaması gereken bir süreç ama bu zorunlu bir öğreti değil sevgili anneler, sevgili eğitimciler. Geleceğin annesi, babası, ebeveyni olacak öğrencilerimiz. Biliyorsunuz bu eğitim kanalı. Biz de çerçevemizi çok geniş tutmak istediğimiz için bugün tatlı bir konukla masalı ele almak istedik. Ben sizden kitaplarımla tanışıklık ederek devam etmek istiyorum. Hop! <laughs> Evet. Uygar'cığım bu Ali Berat Alptekin'in Taşeli Masalları. Adana Mersin coğrafyası üzerinde derlenmiş ağız şive özelliklerinin, lehçenin fazlasıyla varsa şayet kullanıldığı bir masal kitabı. Arkasından Saim Sakaoğlu'nun masal araştırmaları. Anneler, eğitimciler bu kaynakları her türlü şekilde kullanabilir. Hem folklorik gelişimi desteklemede hem de bebeğimizin gelişimi konusunda. Eğer çok küçük bir kitap ve Ülkü Tamer'in de değindiği üzere Kör adamın öyküsünü merak ederken kendinizi kuyumcunun karşısında buluyorsunuz. Oradan demirciye, oradan müezzine gidiyorsunuz. Polisiye roman kurgusunu çok iyi yansıtan Ahmet Ümit'in bu kurguyu bir masalsı dünya içerisinde desteklediği bir ürünle karşı karşıyayız. Uygar'a kitabı vereceğim. Şu an için bir oyuncak gibi gelecek ama kitap dünyasıyla bebeklerin oral dönemde tanışıklık etmesine en müsait zaman bu dönem. Arkasından çok sevdiğim ve lisans eğitimi sırasında Ankara 98 basımlı bir kitabımız Proben Masalları. Bu hem akademik anlamda bu bölümle haşır neşir olan öğrenciler için hem de bir annenin bebeğini gelişimini en kusursuz hangi kaynakla sağlayabilirim, en dolu dolu, en yetkin kaynak hangisi derseniz bunu tercih edeceğiniz kitaplar var. Bunlar 7'den 70'e her yaş grubunun okuyabileceği masallar. Evet, bizler bu yaştan itibaren hayal dünyamızı zenginleştirebilir miyiz? Evet, tabii ki zenginleştirebiliriz. Ama bebeğimize, yani temel eğitimden başlayarak, 6 aydan başlayarak bu içgüdüyü kazandırırsak okuma merakını, merak etmeyi, sorgulamayı, araştırmayı, incelemeyi, kendisini ifade edebileceği kelime zenginliğini, ahengi yaratmak istiyorsak bence bu çok temel bir düzey. Bunun için de bebeğinizin rutin günlük kendini en iyi hissettiği saatleri seçebilirsiniz. Üniversitede bir dersimiz sırasında amfileri biliyordur. Üniversitede aktif olarak örgün eğitim alan arkadaşlar hangi bölüm olduğu fark etmeksizin Fen Edebiyat fakültelerinde daha yaygın olacaktır ki ben de Fen Edebiyat çıkışlıyım. Kendisini saygı ve sevgiyle anıyorum. Mehmet Surur Çelebi bizim halk bilimi dersimizi giren, o dersi veren bir hocamdı. Bir gün dersi esnasında coşkulu bir şekilde ondan Saim Sakaoğlu'nun Pertev Naili Boratov'u dinliyoruz. Dedi ki kaçınız, sınıfta yaklaşık 120-140 arası öğrenci var, çocukluğunda masal dinledi. Kaçınız masal dinleyerek büyüdü? Sınıftan kalkan eller sevgili arkadaşlar 5 ila 10'u geçmedi. Bu 5 ila 10 kişi de benim şahsi kanaatim ayıp olmasın, hani dinlemiş gibi dinlemiş olalım diye. Masal dinlediklerini söyleyen arkadaşlar. Üzücü bir tablo. Biz yeni bir nesil, yeni bir kuşak yetiştirirken masalsız, hikayesiz, hayal dünyası olmayan, merak unsuru barınmayan, zengin düşünce dünyasına sahip olmayan, düşünmeyen, sorgulamayan bireyler yetiştirmek istemiyoruz. Koşulsuz itaat eden bireyler yetişsin istemiyoruz. Bunun için de ebeveynler olarak, eğitimciler olarak üstümüze düşen ne varsa yapalım. Kelime haznesi zengin, diksiyonu düzgün, hitabeti düzgün olsun istiyorsak yine kitap okuyacağız. Bebeğimize de uygun olan bu arada masal olacak. Şimdi ben iki tane masal belirledim. Bakalım Uygar bunları dinlerken ne tepkiler gösterecek. Proben masalları tabii ki olmazsa olmazınız kitabınız bu olsun.
Ben burada Zümrüdü Anka kuşunu anlatmak istiyorum. Evet Uygar'cığım, bakalım masalların belirli olmayan geçmiş zaman, yani duyulan geçmiş zamanın rivayeti mişli zamanda anlatıldığı bir örneğe bakacağız. Evet, vaktiyle bir padişah varmış. Bu padişahın has bahçesinde bile bir elma ağacı varmış. Ağaçta senede 3 elma olurmuş. Tamam, elmalar oldu vakti bir dev gelir koparır gidermiş. Bir gün padişahın büyük ölü bir devi öldürmek için babasından izin istemiş. Devin geleceği gece bahçede bekler, gece yarısı tozu dumanı katarak dev gelirmiş. Şehzade devi ortanca ölü bekler, o da korkusundan öldüremez kaçar, daha ertesi sene küçük ölü beklermiş. O gece dev geldi gibi devin başına bir ok atar, dev kanlar içinde kalarak elmaları koparamadan haykıra bağıra kaçar, şehzade elmaları koparıp padişaha götürürmüş. Paragrafın sonuna geldik. Hemen size şöyle bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Çocuğunuz hem bu gelişimi gösterirken hem de kendisini güvende hissetsin. O yüzden onun saçlarını okşayabilir, elinden tutabilirsiniz. Bu arada bizim bebeğimizin de biraz uykusu geldi. Hikayelerle, televizyonlarla veya ben şunu da çok etik bulmuyorum. Anne karnında beyaz gürültü, anne karnında süpürge sesi. Bu sesi açalım, bebeğimiz bununla uyuyor. Çünkü buna yakın. Evet arkadaşlar, bu bir sangar etkisi gösterecektir. Yani sadece gününüzü kurtaracaksınızdır. Onun gelişimi için aktive edebileceğimiz olumlu bir sonuç doğurmayacaktır. Bu şekilde bebeğimiz hem sizin sesinizi sürekli olarak duyacak hem de kendisini güvende hissedecektir. Çok fazla bebeğimle burada uslu bir şekilde durduramayacağım için masalı tamamlayamayacak gibiyim. Ama size şundan bahsetmek isterim. Ağız, şive, lehçe özellikleri gösterebilen, sadece Türk Edebiyatı'ndan değil, Azeri sahasından, Çağatay sahasından masalları da okumuş olun. Yine burada dil haznesi ve dil dağarcığı zenginlik gösterecek. Yapılan bir araştırmaya göre farklı şivelerde, lehçelerde, ağız özelliklerinde, özellikle şivelerde okunan masalların bebeğin, çocuğun ilerleyen yaş döneminde dil öğrenme becerisini arttırdığını da bilmiş oluyoruz. Bakın, evet, bir başka masal kitabına geçeceğim. Taşeli Masalları, Elazığ Masalları, Erzurum Masalları, Doğu Anadolu Masalları, Kütahya Masalları. Bunların her birinin derlemesini Ali Berat Alptekin ve Saim Sakaoğlu'nun farklı yayın evlerinden farklı derleme masal araştırma kitapları var. Çocuğunuz kültürünü, coğrafyasını, yurdunu tanısın.
Buranın masallarını da okuyabiliriz. Uygar'cığım, tilkinin hacca gitmesi. Tilki gece gezermiş. Bir de boyacı varmış. Bir teneke suyu varmış. Demiş ki, yahu bu su ne burada? Bu suyu döküvereyim demiş. Kendisi adamın boyacıymış. Alıp burundan döküverince dilgi de meğersem güpegündüz orada gezermiş. Su dilkinin üzerine denk gelir. Bu sefer dilki kaçıverir. Sabah olunca, gün doğunca, öyle güneşe oturunca bakmışmış alabula dururmuş. Yahu ben herhalde erişkinim. Dilki hindi gezermiş. Horozun biri nereye giden dilgi kardeş? Yahu beni görmemin, ben erişmişim, ben Hicaz'a gidiyorum demiş. Beni de götürür müsün? Götürürüm. Oradan horozu alıyor. Bu sefer gider ki gider ki kekliğin biri taşın başında tak tak takılamış dilki ile horozu görünce. Nereye gideniz dilki kardeş? Hicaz'a gidiyoruz. Beni görmemin demiş. Alabula dururum. Beni de götürür müsün? Götürürüm. Oradan kekliği de alıyor. Hindi giderken hububuk kuşu hububuk diye örer oracığın başında. Nereye gidersiniz? Üçü gidiyor gayri. Hicaz'a gidiyoruz. Beni de yanınıza alır mısın? Alırız diyor demiş dilki. Yalnız yolda sokakta ötmek yok. Hicaz'a gidiyoruz. Ağzımız temiz olacak. Ötenin gatli vacip diyor. Hindi giderken mederden şafağa karşı horoz vuk demiş. Dilki tamam senin gatlin vacip demiş. Zaten dilki de acıktı ya, horozun orada gatlini vacip ediyor. Hindi hububuk kuşuyla keklik kalıyor. Biraz giderek mederek dilki tekrar acıkmaya başlıyor. Bir yerde biraz oturalım derler. Kekliğin zanaatı değil mi? Daşın başına çıkınca tak tak demiş. Gel bakalım senin gatlin vacip oldu. Hindi hububuk kuşuyla kalmışlar. Giderken bir ağacın dibine oturmuşlar. Hububuk ağacın başına çıkmış. Hububa demiş ki gel senin gatlin vacip. Ben Sultan Mahmut'un çavuşuyum. Bana sen diyemezsin diyor. Sultan Mahmut'un çavuşu olduğuna şahidin var mı? Var diyor. Dilki ağacı dibinde kalıyor. Aşı vermişmiş. Öte yüzde iki tazıyla avcı geliyor. Beni taklit edin. Ben hangi ağacın dibine konarsam dilki onun dibinde diyor. Şimdi gele gele gelmişmiş. Dilki ağacın altında bekliyor. Tazılarla avcılar çıkıverince dilki ne yapacağını şaşırmış. Bu defa hobubuk kuşu iki şahit yeter mi? Daha getireyim mi demiş. Masalımızın derleyicisi Ahmet Avcı'ya oğlumun uykusunu getirdiği için teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, sevgili ebeveynler, sevgili eğitimci dostlarım, masal Ali Berat Alptekin, Saim Sakaoğlu, Pertev Naili Boratav, Eflatun Cem Günay ve dünyada bin bir türlü masallar, Pataralar, Pançatantralar, Binbir Gece masalları, bu zengin dünyayla hem bebeklerimizi, hem çocuklarımızı, hem de kültürümüzü tanıştıralım. Yeni bir nesile parlak bir geleceğe, soran, sorgulayan, merak eden, okuyan bir geleceğe bu şekilde de basamağımızı, merdivenimizi oluşturmuş olalım. Kanalımıza abone olun, üniversiteli olun. Burada amacımız size küçük farklı bir bilgi vermek hem de minik misafirlerimizi konuk etmek olacak. Uygar Bebeğe odasında bizi ağırladığı için teşekkür ederiz. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar. Uykumuz geldi.